Merhaba arkadaşlar. Yeni bir akşam yemlemesiyle daha beraberiz. Bu akşam ne yaptım, ne yapacağım onu açıklayacağım biraz. Ee, şöyle kuşları verirken şöyle bidonu görüyorsunuz. Pembe şekilde. Şu da bardağın içindeki. Bugün şöyle bir ürün var. Bu ejderha meyvesi dedikleri meyvenin Tyson'ın çıkarmış olduğu böyle A, B, C, D, E ve K vitaminleri içeren bir ürünü verdim. Bu ne işe yarıyor? Bir yandan anlatayım, bir yandan da kuşları çekeyim size. Vitamin hem kuş üremesine faydası var. Artı C vitamini var içerisinde. Malum kış geliyor. Tüyden gördüğünüz gibi bakın hayvanlar şu anda yoğun tüyde. Bunlara bol bol vitamin takviye yapmamız lazım. Ben birkaç çeşidini yapıyorum vitaminin. Bu da yeni keşfettim diyeyim. Baktığım bir ürün. Onu girdim kümese. Ya o bardağı da koyma sebebim şimdi yavrulara da tek tek onlardan vereceğim inşallah. Sizenin yavru ne alemde. Ay maşallah. Belki videolardan görmüşsünüzdür arkadaşlar. Elimde çıkmıştı bu yavru. Annesi de maşallah güzel bakıyor. Yine şurada yavrularımız var. Şurada var. Bir tane yavru. Şu tüyden çıktığı zaman güzel olacak. Maşallah. <laughs> Burada kara oğlan mı var, kara kız mı var? Bir tane büyüttürüyor ona. Buranın durumlar bu şekilde. Şurada iki tane şeş yavrusu var. Şu bir üst kardeşi. Şu anne. Şunun kümes burası böyle. Burayı da çok fazla uzun uzun zaten gördüğünüz yer, çok uzun uzun göstermiyorum. Şimdi burada da bakıcılarımız var.
Aynı zamanda bunlar büyüttükleri yavrular ne kadar yoğun tüydeler arkadaşlar. Bunlara bol bol vitamin. Bu da bakıcım. Bunun altına da yavru çektim. Bak bunun şeyini kaçırdık. Bu da biraz daha pis, bunun şeyini değiştirelim. Biri hünkâr, biri şey. Bu da bakıcımız. Bu çorum çıplağı altına bakıyor. Bunun altına çorum çıplağı çektik. Bak şunun gözü de kapanmış. Ona da bakmam lazım. Damla. Yani bunlara tek tek bakmadım mı bu iş olmuyor. Şu posta güvercini. Şunla şunun yavrusu. Bir yavrusu da burada, bak bu aşağıda, buna da ayrıyetten bakıyorum. Elinizi çektiğiniz zaman vay maşallah, bu da kuzu gibi yatıyor orada. Sen bir tane yumurtladın vaziyete göre. Bunun altından da yumurtayı çekeceğiz. Evet. Bak bunları. Senin altında ne var kuzum? Ee, bir tane yumurtladın, anladım. Bunun altına da yumurta çekeceğiz. Anlaşıldı. Hatta şöyle edelim. Sen bir tanesini al. Şimdi bu yumurtayı aldık. Plastiği koyduk. O onun üstüne yatsın. İkinciden sonra vallahi kaçırınca yavru büyütmek zorunda kalıyorlar. Durum öyle. Bak burada bir posta var. Bunlar bakıcı kafilesine katacağım. Şunun altında yer. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi tek tek bunları yavruları elimden çekeceğim. Bak şurada çiçek mantar için bir ilaç. Şöyle tek tek yavrulara vereceğim. Bak yerde yeme düşenler var. Yeni düşecek olanlar var. Bunlar yerde bakmadığımız zaman kırılır. Bu videoda bu kadar olsun. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.